Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars e, serisiyle daha karşınızdayım. E, öncelikle arkadaşlar e, bugün e, değişik bir uygulama, yani bu Brawl Stars'la ilgili ama değişik bir uygulama. Zaten videonun içerisinde de siz de bunları göreceksiniz arkadaşlar. E, bu uygulama arkadaşlar şeyleri gösteriyor. E, Brawl Stars'la sizinle ilgili bilgileri gösteriyor arkadaşlar. E, öncelikle uygulama gayet güzel ve ben bu uygulamanın linkini sizlere aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Play Store'dan kendiniz girip indirebilirsiniz. Ee, öncelikle uygulama içerisinde e, burada size gelen şeyleri falan gösteriyor arkadaşlar. Bunlar işte atıyorum toplam kupanız, sezon sonundaki kupanız falan filan işte. Power play vesaire vesaire işte. üçe üç zaferler kaç oynadığınızı, işte kaçları ne oynadığınızı falan gösteriyor. Kupa ilerlemesini falan filan diyor arkadaşlar. E, savaş gününü işte burada en sonki oynadığınız maçları gösteriyor. Atıyorum çift hesaplaşmada eksi altı yemişim, artı yedi almışım, artı yedi daha almışım, eksi beş yemişim, artı yedi almışım falan. E, buradan hemen geri gelelim. Burada arkadaşlar savaşçılarınızı gösteriyor. En yüksek kupadan en düşük kupaya doğru. Burada kupa günlüğü arkadaşlar, hangi kupaya ne zaman gelip ne zaman çıktığınızı vesaire gösteriyor. E sonra wiki bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz ve buradan istediğiniz map'i seçip atıyorum savaş topu olsun. Top gelecek diyor. Arka bahçeye diyelim arkadaşlar. Ee, arka bahçede işte burada toplam üç yüz altmış kupa arasında zafer oranına göre. Burada arkadaşlar Amber çok iyi gidiyormuş. Sandy, mister P işte ilk beş burada gösteriyor arkadaşlar. Oynanma oranlarını falan da gösteriyor burada sizlere. E, atıyorum Colt beş, yani çoğu kişi beş, yüzde beş bir oranla çoğu kişi Colt oynuyormuş bu map'te. Etkinliklere geldiğiniz zaman arkadaşlar burası baya yani çok önemli bir yerlerden bir tanesi. Burada size hangi map'te hangi karakterlerle oynamanız gerektiğini ve şu anki oyunda olup ve gelecek map'i gösteriyor arkadaşlar. Siz buna göre kendinizi ayarlıyorsunuz. Atıyorum ki buradan şu anda bolluk ve kıtlık haritası var gerçek. Gelecek haritada kafa deresi var arkadaşlar. Ona göre karakterlerinizi belirliyorsunuz. İşte ne kasayım ne kasmayayım. Mesela Leon, Mortis ve Rico çok iyi gidiyormuş burada. Siz de ona göre kendinizi ayarlarsınız işte. Ee, burada burası da bu şekildeydi. Yukarı bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar, yani global dünyada işte buradan konumlar seçip konumlarımızı göre en yüksek kupayı mı işte görebiliyorsunuz arkadaşlar, ilçe işte şey olarak. Burada da aynı şekilde arkadaşlar, toplamda burası neresiymiş? Asıl ha burası aynı yer arkadaşlar. Burası kulüp yeri. Burada kulüplerde birinci olan, dünyada birinci olan Atıyorum işte burası A F G M Genesis diye bir tane kulüp arkadaşlar. Kulüp etiketi yirmi beş bin kupa üzerinde falan girebilirmiş arkadaşlar vesaire. Burada gösteriyor sizlere. Buradan savaşçıları gösteriyor arkadaşlar. Atıyorum Colt. Colt da dünya birincisi Ekvak'mış. Ayarlarda arkadaşlar zaten bir şey yok. İşte profiliniz hakkında vesaire vesaire. Ee, videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. yüz elli aboneye az kaldı. Ee, dediğim gibi yüz elli abonede veya iki yüz abonede Mortis şarkısını yayınlayacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.